Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bugün çok yorucu bir gündü. Faaliyetlerden demirleme işi ve de beton olmuş oldu. Ara ara videolar koyacağım zaten, kesitler bu konuşmaları yaptıktan sonra. İnanın yani inşaatta her şey zor ama bu beton işi daha da bir zor. Allah'tan şu makine vardı, imdadımıza yetişti. Tabii bunu iki kişi kullanmak da zor. Yani doldurması, çimento koyması gibi gibi bir sürü zahmeti var. Şöyle döktüğümüz betonu da, yani iki kişinin döktüğü betonu gösteriyorum size şu an ve de demirler de çakıldı. Hasır çelikler yerleştirildi. Bununla ilgili de videolar var. Şu merdivenden inince arkaya doğru geçerken hani yağmurlu havalarda falan çamura inilmesin diye böyle bir 50 santimlik geçiş mesafesi bıraktım. Burası aşağıya doğru böyle gidiyor. Meyil verdim bir de bu tarafa doğru duvarlardan. Ve de biz ortam şartlarına göre bu betonu döküyoruz. Yoksa burayı teraziye almaya kalksak yukarıdan aşağıya aşağı yukarı bir 60 santim civarı buranın kalın olması gerekirdi. Bu sefer de bir esprisi kalmaz. Yani inmeye çıkmaya uğraşılırdı. Onun için şöyle hasırı da göstereyim size. Şunun içinde de bakın şu onluk demirlerden çakılmış bu pabuca. Demirin, hasır demirin altında bakın şöyle tellerle bağlamışım. Bu şekilde burayı da yapacağız. Hazır görünen kısımlarından göstereyim istedim bu videoyu da çekerken. Şöyle arka tarafa dolanalım. Bugün nereye kadar dökebilmişiz. Bu arada rüzgar çok var. Kusura bakmayın, yani ses konusunda biraz böyle kalitesizlik olursa mazur görün. Başka şansım yok çünkü yani videonun üzerine konuşmayı sevmiyorum. Böyle daha samimi oluyor yerinde konuşarak. Bakın şu pabuçlara onluk çubuk demirleri matkapla delip sonra çekiçle çakıp sonrasında da bu hasır demirleri de tellerle böyle bağlantı yapıp bu şekilde, yani bu çevre betonla bakın bayağı bir şurada 25 santim civarı kalınlığında geliyor arka taraftan betonumuz.
Bu pabuçları içine alıyor. Bakın geçtiğimiz yerlerde pabuç yok, yani bu temeller yok. Onun için gayet güzel bir çalışma oluyor. Binamızı dış etkenlerden, su baskınlarından, rutubetten, her şeyden korumuş olacağız. Tabii ki de bunun üzerine sonraları bir kendi tercihleridir tabii. İsterlerse bu taş desenli kaydırmayan dışarıya takılan ya da bu bazı kaldırımlara yapılan taşlar var mesela, kalın renkli kırmızıya maviye falan boyuyorlar. Onun gibi şeyler de olabilir. Yani böyle betondan dökülüyor onlar da biliyorsunuz. Yanılmıyorsam da 45 santim bir şeyi var. Büyüklükleri var. Ebatlar değişiyor olabilir. Neyse, fikirdir. Durumumuz bundan ibaret. Şöyle beton döktüğümüz yerleri de göstereyim tekrar. Yani bugün toplamda 30 metre uzunluğunda bir beton döktüm. Bunun 1 metre genişliğinde olan yeri var. Şöyle 150 santim olan yeri var. Ortalama hesaba vurursak 20 santim çarpı 30 metre çarpı 1 metre, yani 6 metreküp yaklaşık beton kullanmış olduk. İki kişi. Zaten videolarda da göreceksiniz yani nasıl mücadele ettiğimizi, böyle hazır kalıplanmış, çakılmış, işte demirler atılmış falan, böyle güzel görünüyor da inanın çok zahmetli iş. Yani kimse bize kusur verirken yani birileri düşünsün, yani bu adamlar bu işlerin içindeler, yoruluyorlar, kalabalık ekipleri yok, kendileri mücadele ediyorlar diye düşünmelerini tavsiye ederim. İzmir Bergama'dan 80 metrekare artı 80 metrekare çelik ev inşaatımızdan sizlere bugünkü faaliyetlerimizi, uygulamalarımızı anlatmış olduk. Videolarımızı görüp beğenip yorum yazarsanız yine siz de fikirdir, fikirlerinizi söylersiniz. Aklınıza takılan bir şey olur, sorabilirsiniz. Beton da yalnız öyle güzel oldu ki yani hazır beton gibi yaptık yani. Ben Allah var. Güzel karıştı, güzel oldu. Bakın şimdiden çekmeye bile başladı yani buralar. Yani burayı saat 10 gibi falan, 10-11 gibi dökmeye başlamışızdır diye tahmin ediyorum. Çünkü sabah erkenden gelip demirleri çaktık yerlerine. Dün deliklerini delmiştim betonlara, pabuçlara, hep hazırdı yani. Onlukları bugün doğrayıp hemen çaktım ben yerlerine. Hasırları döşedi. Bununla ilgili de uygulama videoları var zaten. Fazla da böyle buradan başınızı ağrıtmak istemiyorum.
Bir maşallah dersiniz çalışmalarımızı görünce. Sizden ricamdır. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Teşekkür ediyorum. Evet. Demir hazırlığımız tamam oldu. Betona başlayacağız. Şöyle bir bilgi vereyim, göstereyim istedim. Şu temel pabuçlarına onluk çubuk demirleri sapladım. 10 santim kadar sapladım. 10-12 santim kadar. Sonrasında böyle dağıttım sağa sola. Yani bu kaldırım betonuyla aynı anda hareket etsin. Birbirinden bağımsız olmasın. Çatlama patlama olmasın diye bu şekilde bakın hasır çeliği de serdim üzerine. Belli yerlerden telle tutturdum. Bu şekilde hazırlığımı yaptım. Bu böyle aşağıya kadar gidiyor. Bu arka tarafa doğru da bakın şu sağanlık betonlarına da aynı şekilde sapladım çubuk demirlerine. Böyle gidiyor yani, çok rüzgar var. Onun için fazla uzatmayacağım. Beton aşamasında görüşmek üzere.